Söyleyin bakalım ne yapacağımızı ha? Diye sordu rahip üçüncü kez. Bu hapishanelere gire çıka bir ömür mü tüketmek istiyorsunuz? Yoksa koca Tanrı'nın buyruklarını kabullenip onun yolunda mı ilerleyeceksiniz? Çoğunuz aptalsınız, enayisiniz, ruhunuzu şeytana satmışsınız. Cehennemin varlığını bile bile, kolay yaşamak için, üç beş kuruş çalmak için, birkaç günlüğüne rahat etmek için hırsızlık yapılır mı? Kilise sizlere cehennemin varlığını yüzlerce, binlerce kez kanıtladı. Gece düşlerimde bu tutsak evinden daha karanlık, İnsanoğlunun yarattığı ateşten daha sıcak, sizler gibi suçluların sonsuza dek inim inim inledikleri cehennemi görüyorum. Gülmeyin, sırıtmayın, koca Tanrı belanızı versin. Ah, orada kaynayan, fokur fokur kaynayan ziftlerin içinde derileriniz soyulacak, etleriniz koparılacak, bağıracaksınız, ağlayacaksınız. Tövbe, tövbe diyeceksiniz ama <laughs> size kimseler acımayacak. Bu koğuş ilk yapıldığında üç kişilikmiş kardeşlerim. Şimdi ise altı kişi üst üste, alt alta, ter, pislik, sidik içinde yaşantımızı sürdürüyoruz. O yıllarda tüm hapishanelerin durumu buydu kardeşlerim. Küçücük deliklere tıkılan insanlar birbirinin içinde insanlık dışı bir yaşam sürdürüyorlardı. Şöyle doğrulup gerinecek yer yoktu koğuşta. İşte bu pazar günü tıkış tıkış delikte oturmuş, birbirimizin ter kokusunu ciğerlerimize çeke çeke saatlerin geçmesini, uykumuzun gelip bizi ranzalarımıza yarı baygın devirmesini bekliyoruz. Pazar günlerine özgü etli fasulye, elmalı tatlı yedik. Kimimiz geğiriyor, kimimiz ise dişlerini karıştırıyor, atık bir et parçası arıyor. Kanserler yakılmış, dumanlar odanın tavanında asılı duruyor. İşte tam bu sırada aramıza yaşlı, zayıf bir tutukluyu soktular. Kim olduğunu daha soramadan sinir bozucu, gıcır gıcır eden bir sesle bağırıp çağırmaya başladı. İncecik, kemikli parmaklıklarıyla demir parmaklıkları kavrayıp salladı. Hakkımı verin! Bu ne biçim rezalettir? Bu koğuş tıka basa dolu. Çok da pis kokuyor be! Adamın haykırışlarına koşup gelen gardiyanlardan biri copuyla eline pat pat vurdu. Kes sesini be! Burası düzelmeden daha çok kötü günler göreceksiniz. Yerimiz yok, ne yapalım? Hem sizin gibi toplum kemiricileri olduktan sonra değil yatacak, kıpırdayacak yer bulamayacaksınız yakında. Buradaki adamlardan biriyle aynı yatakta yatarsın, olur biter.
Garip, en yumuşak hareketlerle başladı her şey. Ağır çekimdeki görüntüler gibiydi herkes. Kimse yumruğunu hızla indirmiyor, tekmesini küt diye vurmuyordu. Dans edercesine herkes sapığın çevresinde dolanıyor, bir iki, bir iki indiriyordu yumruklarını. Pat, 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 bir, iki, üç. Duvar, iri bir koyun budunu andıran yumruğunu kaldırıp yeni gelenin ağzına indirdi. Koca Yahudi demir parmaklıklara yasladı sıska adamı. Kırmızı ışık az buçuk aydınlatıyordu onu. Duvar bir başına vurmaya başladı. Yeni gelen ah, of tam başka ses çıkarmıyordu. Kemikleri sayılacak kadar zayıf olan başımızın belası kendini koruyamıyordu bile. Çenesiyle gücü arasında bu denli büyük ayrım varken ne diye arkadaşlık dilenmez, düşman aranır anlayamadım. Neyse. Kırmızı ışığın yarım yamalak aydınlattığı suratından koyu koyu akan kanı görünce içim titredi. Uzun zamandır gömülü kalan ilkel duygular kıpır kıpır etmeye başladı ta yüreğimin derinliklerinde. Bana bırakın onu kardeşlerim. Ben onun hakkından gelirim artık. Tamam Alex, vur ona, ağzını kır, dedi koca Yahudi. Arkadaşlarım geri çekilip beni izlediler. Eski günlerimi anımsadığımdan parmaklarımın ucunda yükselip bir iki, bir iki vurmaya başladım. Orasına, burasına, şurasına. Gömleğinden yakalayıp öne çektim. Ense köküne bir tane patlatıp yüzü koyun yere serdim. Kafasına bir tekme attım. Ah! Diye inledi. Burnundan iplik gibi kan sızıyordu. Gözlerini kapadı, bayılmıştı. Bu kadar yeter artık beyler, dedi doktor. Gözlerini kırpıştırarak yerde yatan kırık kemik torbasına baktı. Belki uyanınca bize karşı daha saygılı davranır. Yorgun argın yataklarımıza uzandık. Gözlerimi kapadım. Uyumuşum. Ne düşler gördüm kardeşlerim, ne düşler. Kocaman bir orkestranın üyesiydim. Ludwig Van'la Handel arası bir yaratık yönetiyordu yüzlerce kişiden oluşan orkestramızı. Sağır, kör ve dünyadan bıkmış biriydi bu. Ben nefesli sazlar bölümündeydim. Pembe, etten yapılmış bir trompet çalıyordum. Trompet göbek deliğime bağlıydı. Ağaç gibi uzuyor, ben soluk verdikçe bağırsaklarımı gıdıklıyordu. Ludwig Van ve Handel bana ilk önceleri pis pis bakmakla yetindi. Gıdıklanmalara dayanamayıp ha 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 gülünce iki yana sallana sallana yürüdü, başıma dikildi. Elindeki sopayla pat küt, pat küt kafama vurdu. Sıçrayarak kan ter içinde uyandım. Kulaklarımda bir uğultu vardı. Gerçeğin eteğine yapışık uyku sınırını geçince uğultunun kalk zili olduğunu anladım. Bu kış sabahı gözlerim uyku zamkı çapaklarla kaplıydı. Ellerimle üç beşini ayıklayıp göz kapaklarımı açıp kapadım. Tepemde pırıl pırıl parlayan ışık göz bebeklerimi biber atılmışçasına yaktı. Yavaş yavaş. Bu elektrik saldırısına alıştıra alıştıra açıp kapadım gözlerimi. Biber yanması kendiliğinden geçti. Başımı yere çevirdim. Yeni gelen hala yerde yatıyordu. Yüzü mosmordu. Yarılan kaşından, patlayan dudağından sızan kanlar kurumuştu. Baygındı. Dün geceyi anımsadım. Midem bulandı birden.
Yerimden kalkıp iki küçük adımda yanına yaklaştım adamın. Çıplak ayağımla dürttüm. Kas katıydı. Bunun üzerine doktorun yanına gittim, sarstım uyansın diye. Sabahları kolay kolay kalkamaz. Bu kez ne var ki sıçrayarak uyandı, yere atladı. Diğer arkadaşlarım da yerlerinden fırlayıp yerde yatanın çevresinde toplandılar. Duvar cansız bir et yığını gibi uykusuna devam ediyordu. Çok yazık, dedi doktor. Adamın şurasını burasını elleyip göğsünü dinledikten sonra. Yüreği pıt pıt etmiyor artık. Başını kaldırıp teker teker bizlerin suratına baktı. Çok kötü dövdünüz adamcağızı. Bu denli gaddar olmamalıydınız. Palavrayı bırak doktor, dedi zıp zıp. Sen de çaktırmadan çaktırmadan vurdun herife. Alex ne diye deli gibi vurdun. Hele kafasına attığın son tekme çok kötüydü, dedi koca Yahudi. Bunun üzerine ben de film koptu. Hışımla koca Yahudi'ye döndüm. Kim başlattı ha? Ben işin sonuna yetiştim. Parmağımla zıp zıpı göstererek yeni yeni kalınlaşmaya başlayan sesimi yükselttim. Bu hep senin başının altından çıktı. Duvar gümbür gümbür horluyordu. Sesimi daha da yükselttim. Şu pis herifi uyandırın be! Koca Yahudi, sen bu sıskayı kollarından tutarken zıp zıp efendi de rastgele vuruyordu. Kimse bu zavallıya bir iki tokat attığını yalanlamıyor. Ama sen gençliğinin verdiği coşkuyla saldırdın. Gereğinden daha çok, daha hızlı, daha sert vurdun. Çok yazık, çok yazık. Hainler, yalancısınız, hainsiniz, hepiniz hainsiniz, hepiniz.